Sen yağmurlu günlere yakışırsın. Yollar çeker, uzak dağlar çeker, uzak evler. Islanan topraklar gibi yüzün ışır. Işırsa beni unutma. Alır yürür sıcak mavisi gökyüzünün. Kuşlar döner uzun yağmurlardan sonra bir gün. Bir yer sızlar, yanar içinde büsbütün. Her şeye rağmen ellerin üşür. Üşürse beni unutma. Alır yürür sıcak mavisi gökyüzünün. Kuşlar döner uzun yağmurlardan sonra bir gün. Bir yer sızlar yanar, yanar içinde büsbütün. Her şeye rağmen ellerin üşür. Üşürse beni unutma.